Nasıl uyudum?
Uyudu, uyudu.
Nasıl peki?
Yani biraz haklı olarak panik halde tabii. Ama bu internette yazılanları okudum, o biraz moral oldu ona.
Ben de şimdi onlara bakıyordum biliyor musun? Yani bir işe yaradığından değil de ne bileyim yine de iyi geliyor insana.
Belki de bu kadar yeterlidir. Yani insanlar önemsediklerini göstermeye çalışıyorlar sonuçta. Baksana burnumuzun dibindekiler bile kafalarını çeviriyor bize. Ama hiç tanımadığımız insanlar destek olmaya çalışıyor.
Ama sen hem bu kadar güzel olup hem de akıllı olunca benim işim iyice zorlaşıyor.
Efendim?
Dışımdan söyledim değil mi ben bunu?
Hı hı.
Yasemin ya, sen çok güzel gülüyorsun ha. Bunu da tabii dışımdan söyledim.
Evet. <laughs>
İyisi mi ben biraz susayım yoksa belli ki içimden geçenleri tutamayacağım.
Tutma. Yani rahat ol yani, ne olacak?
Yok yok. Tutayım tutayım yoksa iyice dönülmez bir yola gireriz o zaman.
O ne demek Toprak?
Bir şey demek değil Yasemin, işte öyle boş boş konuşuyorum.
Boş mu?
Ay boş değil. De yeri değil. Yeri mi?
Olsun.
Çeneme vurdu işte. Öyle elim kolum bağlı oturuyorum ya. Ya polisim. Hiçbir şey yapamıyorum. Rutkay denilen şerefsizi bir türlü yakalayamıyorum mesela. Alt edemiyorum şerefsize. Ya adam bıçaklanmadan da girmedi ya. Kaçakçılıktan zaten girmiyor. Yani aslında alacağım da birileri delilleri yok ediyor. Aynen senin nereden geldiği belli olmayan parmak izlerin gibi.
Nasıl yani?
Ya işte bu pis işlerini sizin üzerinize yıkıyor ya bu herif. Ses kaydından da hiçbir şey çıkmadı. Öyle işte yani senin anlayacağın bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete hayırlısı.
Amin.
Sen istersen eve git. Bak hiç dinlenemedim. Ben buradayım zaten.
Ya ben ne diyorum, sen ne diyorsun Yasemin ya?
Hı?
Hiç gitmeyeyim şimdi, seni yalnız bırakmayayım diyorum.
Ama çok yoruldun. Sen git, ben dururum zaten yanında, merak etme.
Gitmeyeceğim.
İyi tamam gitme.
Kahve içeceğim mi? Kahve alayım mı sana?
İçerim. Şekersiz.
Biliyoruz şekersiz içtiğini. Git diyor bana ya. Sanki gidebilsem gideceğim zaten. Anlamıyor beni, hiç anlamıyor ya.
Ne konuşuyor bu kendi kendine? Ay uyumuş muyum ben ya?
Ha, uyumuşsun.
Ay her yerimde tutulmuş.
Uyumuşsun.
İyi miyim sen? İyi misin?
İyiyim iyiyim ben de. İyi. Hadi ben kaçtım.
Nereye ya?
İşe, polisim ya ben.
Aa, sen hiç dinlenemedin de ya. Tüh.
Yok yok bir şey olmaz. İyiyim.
Kolay gelsin o zaman.
Sağ ol. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>
<laughs> Kolay gelsin.
Sağ ol.
Deli bu da ya. Toprak.
Yasemin 2 dakika dışarı kapının önüne gelir misin?
Geleyim. Niye ki?
Bilmiyor musun ne olduğunu Yasemin? Lütfen gelir misin?
Tamam geliyorum.
Yasemin sen ne yapıyorsun?
Merhaba Toprak, iyiyim sen?
Yasemin, ne sorduğumu çok iyi biliyorsun.
E tamam soruyorsan ne olduğunu biliyorsun işte.
İyi tamam, sorumu değiştireyim o zaman. Yasemin bunu neden yapıyorsun?
Çok belli değil mi? Bu Rutkay denen şerefsizden kökten kurtulmak için başka seçenek kalmadı artık.
Peki güzel, sorumu genişleterek sorayım o zaman. Yasemin neden bütün bunları beni ekarte ederek yapıyorsun? Ya ben sana arkamı dönemeyecek miyim ya?
Çünkü senin de başının belaya girmesinden korkuyorum.
Yasemin, asıl ben senin başının belaya girmesinden korkuyorum.
Toprak sen polissin. Ben şimdi sana nasıl diyeyim izinsiz aldığım bir ses kaydını gazeteciye veriyorum, internette yayınlıyorum diye.
İzinsiz aldığın, yani senin aldığın ses kaydı. Yasemin, acaba polisim diye söylemediğin başka bir şey var mı bana? Hayır, çünkü bak dediğim gibi iş işten geçti, ben artık dönülmez bir yola girdim.
O ne demek ya?
Ben sana aşık oldum demek. İyi tamam, bunu da içimden söyledim varsay. Tamam ben <clears throat> gelirim akşam nöbete, sen de eve geçersin oradan.
İyi tamam.
İyi tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Tamam, bir şey olursa haber et madem.
Tamam. Ah hocam.
Yasemin Hanım, ben de şimdi Fidan Hanım'a kendisini yarın taburcu edebileceğimizden bahsediyordum.
Ay çok iyi.
Tabii pansumanlara ve kontrollere düzenli olarak gelmek kaydıyla.
Tamam yok kesin geliyoruz.
Peki, geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Ay duydun mu? Evimize gidiyoruz. Oh. Bücürlere kavuşuyoruz sonunda.
Çok özledim kızları.
Değil mi?
Yasemin,
Hı.
çok korkuyorum.
Biliyorum. Ama halledeceğiz. Halledeceğiz.
Hayırlı akşamlar, hayırlı vazifeler. Aa. Birileri nazar boncuğunu düşürmüş. E gidip bu gece vermek lazım bunu ona. Allah korusun nazar mazar değerse ona. Allah Allah.